Tabii biraz bir düşüş yaşamıştık ama tekrar e, yükselmeye devam ediyor. Bugün çok sık biz de kalktık. E, döviz de altında çok hızlı yükseliş yaşadı. Tabii altınınki biraz dövize endeksli bir yükseliş. E, bin beş yüz sınırına tekrar geri geldi. on üç Mayıs'ta görmüştük biz bu rakamları. Hemen hemen aynı sınıra geldi. Benim her zaman söylediğim gibi uzun vadede altın her zaman iyi bir yatırım aracı. Kötü gün dostu. E, altın altındır.
Peki başkanım, şu an güncel fiyatları alabilir miyiz altında?
Tabii ki hemen söyleyeyim ben size. E, yirmi dört ayar gram fiyatı bin dört yüz doksan lira. Çeyrek altın iki bin dört yüz kırk. E, yarım altın dört bin sekiz yüz altmış. Cumhuriyet altın dokuz bin yedi yüz elli lira.
Peki altının bu kadar yükselmesini vatandaşlar nasıl karşılıyor?
Altının bu kadar yükselmesi valla yükselmeye başladıkça, e, alan daha fazlalaşıyor. Şu anda işler hareketli, kalabalık.
Düğün sezonu da açıldı aynı zamanda.
Evet, düğün sezonu da açılıyor yavaş yavaş. E, önümüzde bayram var. Ondan dolayı düğünler biraz daha, e, artış gösterir. E, ama şey, tepki güzel yani insanlar. Altını seviyor. Anadolu insanı altını her zaman seviyor. Altına yatırım yapıyor. Ama bu yükselişlerde biraz daha hızlanıyor bu yatırım.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür